Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Borsa İstanbul'da dün akşam saatlerinde devre kesici devreye girdi. Düşüş bugün de hızla devam ediyor. Aselsan hisseleri altmış liradan elli liraya kadar indi. Bugün, gün içinde, kırk sekiz ile elli lira aralığını görmesi bekleniyor. Yatırımcılar için kırk sekiz ve elli lira aralığında alımlar, kısa ve uzun vadede kazanç getirebilir. on bir maçtır üst üste galip gelerek taraftarını mutlu eden Galatasaray, borsada da yatırımcısına kazandırıyor. Fenerbahçe maçından önce altı lira seksen kuruş olan hisse fiyatı, bir Şubat iki bin yirmi üç tarihinde on lira elli kuruşa çıktı. Dünkü düşüşten etkilenen hisse, bugün dokuz lira altmış kuruş seviyesinde. Kısa ve uzun vadede yatırımcısını sevindirebilecek bir hisse de, Galatasaray hisseleri olacak gibi duruyor.